Cem kardeşim hayırlı işler.
Abi gece gece çalıştırıyorsun bir de burada utanmadan hayırlı işler diyorsun ya.
Gözünü seveyim, biz çalışkan çiftçileriz Cem.
Abi çalışkanız da bir uyumaya da fırsat vermiyorsun ki gecenin bir yarısı ne işimiz var bizim burada?
Abi çalışacağız. Hep farming, yine farming, yeniden farming.
Hadi bakalım abi ben ekmeye devam ediyorum.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun acaba?
Abi sen ekliyorsun, ben de topluyorum abi. Toplayın gelmeden toplamam lazım bunları.
Aynen. Oo sen 120'yi almışsın abi bir kısmı çıktı bak.
Aynen aynen, çıksın kardeşim. Özellikle aldım. Hem geceyi bir atlatalım diyorum. Hani sen böyle laf ediyorsun ya abi.
Ha, geceyi atlatalım diyorsun da abi şimdi şöyle bir durum olacak. Tarlanın yarısı biraz geç çıkabilir haberin olsun.
Aynen geç çıksın kardeşim. Sıkıntı yok. Ben şimdi bizim elimizdeki ham maddeleri bir satacağım ya. Mahsulleri bir göndermem lazım.
Abi dur satma olayına girmeden şuraları topla mutlaka abi.
Tamam tamam, orayı toplayacağım da şu şeyi bir alalım ya.
Hop ulan biraz gitti tamam sıkıntı yok.
Abi şimdi biz bunda hep sıkıntı yaşıyoruz ya. Geçen bölümde Adem arkadaşımız bize demiş ki reis demiş. Bak biraz mantık olayı yap. Bunu alta al, ötekini üste ver ama şöyle bir yokuş falan bulmam lazım benim. Doğru demiş.
Aynen abi. Aynen.
Doğru demiş, yoksa uğraştıracağız. Hop bir dakika dur. Ne iş lan? Taklaya geldik Cem.
Ne oldu abi yine?
Abi sıkıştık. Bu arada bizim bu ön kapak açık. Ön kapağı açsak bile o şey olmuyor abi.
Aynen o olmuyor abi o işte bozuk ben sana diyeyim.
Aynen abi. Sıkıntı yok. Şöyle bu aşağıda kalsın.
O komple dolmuş muydu abi?
Aynen komple doldu kardeşim.
Bak son buraları da alırsan efsane olacak.
Aynen alacağım kardeşim oraları da. Şunu bir bırak. Ve şöyle yapalım. Aç boruyu kardeşim.
Aç abi boruyu mu açıyorsun neyi açıyorsan aç da.
<laughs> Evet şimdi gel geri. Şöyle bir yanaşalım bakalım. Olacak mı?
Bizim mahsulden birazcık gitmiş olabilir ama sıkıntı yok abi.
Abi yine olmuyor. Gözünü seveyim. Bu yine yüksekte kaldı ya.
Ben geleyim mi abi? Sen yapamamışsındır onu.
Abi senin gelmen lazım Cem. Sana ihtiyaç var.
Abi dur bir dakika. Tamam ben geliyorum ya bir dakika abi.
Al abi sen bunu da. Biz bir şekil yapacağız artık sana. Ben hatta ekim olayını yapayım. Sana güzel bir biçer döver alacağım Cem. Söz.
Abi bunun sözünü ben geçen bölüm aldım. Şimdi kusura bakma da iyice kötü bir yere çekmişsin şeyi.
Değil mi?
Abi gözünü <laughs> seveyim.
<laughs>
Ya bunu nasıl yapacağız abi? Uğraştığımız şeye bak ya.
Aynen ya. Sıkıntı kardeşim.
Önden gelsek nasıl olacak?
Sen en köşeyi ektin mi? En sağ.
Hop böyle hallederler işte. En sağ derken abi dur orayı da ben halledeyim olmadı.
Cem.
Abi geliyorum o zaman. Cem sen olmasan ben ne yapardım bu tarlada ya?
Abi ben bak bu boşalsın sonra toplamaya gelirsin abi. Ben ekim cihazına geçiyorum.
Tamam ben bunu şey yapayım ya. Aslında mahsulleri satmayalım mı? Ne diyorsun?
Mahsulleri yani sat
Hepsini bitirelim ondan sonra satalım değil mi?
ya tarlayı bir bitirelim aynen abi.
Aynen abi. Bakalım.
Tarlayı bir bitirelim.
Bu arada hiç böyle malzeme yani mahsullerin fiyatı yükselmiyor ya. Ne iş?
Vallahi abi bilmiyorum o konuda bir bilgim yok. Bu aralar şey düşük galiba. Borsa falan işlemiyor bak.
Aynen abi ne iş?
Krize girdik ya.
Evet şöyle paçamızı kurtardık abi buradan.
Geliyor musun abi buralara?
Aynen abi şaha kalkarak geliyorum hem de. Evet biz en son arpa ekmiştik. Arpalarımız da büyüsün kardeşim. Yapıştır.
Abi sadece bu şeyler kaldı ya.
Oğlum yapıştırsan hadi.
Senin almadığın yerler kaldı.
Tamam kardeşim hemen alıyorum orayı da ben.
Bunlar çıkanlar değil mi? Aynen. Galiba.
Aynen abi sıkıntı yok.
Neredesin abi? Gözünü seveyim.
Cem bu arada var ya bizim biçer döver leş gibi olmuş kardeşim.
Ya abi yıkasaydım ben mi yıkayayım onu da ya? Ben senin şeyin miyim?
Aynen ya.
Kusura bakma ama.
Aynen abi. Biz burada yancı mıyız kardeşim falan.
Biz burada yancı mıyız ya? Leş gibi olmuş diyor.
Aslında biz seninle balya işine de girelim ya bir sonraki bölüm. Yani daha sonraki bölümler daha doğrusu.
Valla girebiliriz. O biçer döverin şeyi kapalıydı değil mi?
Ha, şu an kapalı bizde balya olayı olmadığı için boşuna açmak istemedim.
Aynen iyi yapmışsın abi boş ver. Boşuna leş gibi olmasın buralar.
Aynen abi. Evet arka kısımda çok deli cihazımız çalışıyor kardeşim ya.
Aynen abi. Yine lagımız eksik değil.
Evet lag bizim kaderimiz Cem.
Çok şükür lagımız da var abi.
Aynen lagsız zaten biz oyun oynarsak bir sıkıntı var zaten oyunda yani.
Aynen lagsız oynayınca artık garibime gidiyor abi.
Aynen kesinlikle ya.
Bir de sen bir ışığı açıyorsun falan bende lag oluyor ya. Çok değişik ha.
Sanki anti-aliasing açıyoruz ya. Işık lan bu. Fener yani.
Hop.
Hop.
Abi dur neredesin gözünü seveyim.
Kardeşim bana öyle atar yapma bak. Çek şu traktörünü.
Geç abi geç.
<laughs> Evet şöyle bir devam edelim. Evet üçüncü mü? Dördüncü tarlamızı mı toparlıyoruz?
Vallahi abi onu hatırlayamıyorum artık saymayı bıraktım.
Dört mü olmuştu? Aynen ben de saymayı bıraktım kardeşim. Şu köşeyi de bir alayım ben.
Oo, bir dakika lan, burada da birikmiş. Şöyle alacağım. Ver göze.
Burada az bir şey kalmış abi. Bunu alayım mı?
Alabilirsin ya. Bizde para poz zaten Cem.
Aynen alayım.
Öyle azar uzar çok fazla şey yapma yani.
Onun lafını mı yapacağız ya?
Aynen, onun lafını mı yapacağız kardeşim? Uyarı ışıklarımızı açalım.
Aman abi ışık mışık açma <laughs> sonra sıkıntı oluyor bak.
<laughs> Aynen abi. Şimdi ben şunu boşaltayım. Bu arada depomuzu bir kontrol etmek istiyorum Cem. Evet, devam et.
Depoda durum ne abi?
Depoya bakmadım henüz de. Şöyle bırakayım abi şunu. Borumuzu açalım. Cem yine ben buradan bir şeyler yapmaya çalışacağım ama dur bakalım. Hop. Yok, olmadı. Sen arkadan mı yanaşmıştın abi buna? Nasıl yaptın?
Abi ben bilmiyorum, tesadüf eseri oluyor. Artık ona yapacak bir şeyimiz yok yani.
Ama senin tesadüflerin bayağı bir tutuyor yani. Hop. İşte bu.
Dur ben yine gelirim abi şimdi.
Yok yok, tamam, hallettim.
Hallettim mi?
Hallettim kardeşim. Sıkıntı yok.
Abi ekim olayı da şurayı da ekim de bari. <clears throat> Tarla biraz böyle şey çıkacak ama yapacak bir şey yok. Bir kısmı geç çıkacak falan.
Aynen aynen. Olsun, sıkıntı yok ya.
Neyse ben bitirdim abi ekim işini.
Bitirdin mi?
Aynen.
Abi ekim işini bitirdiysen o zaman biz satış işine geçelim mi seninle birlikte? Biraz para yapalım, ne diyorsun?
Abi, bana uyar abi.
Ya biz şimdi biçer döver alacağız ama arkadaşlar demişler ki abi onun da borusu kısaymış ya. Ha, biraz daha aşağıda lan harbiden ha.
Abi gözünü seveyim aman diyeyim bak.
Cem onun borusu daha da aşağıda abi. Biz 235 binli alacağız başlangıç olarak.
E, tamam abi artık alalım fark etmez bana.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen.
Sen şimdi abicim onu depoya götürebilirsin. Hatta boşaltma istersen.
Ne yapayım üstüne şey mi alayım arpa mı alayım?
Yok, üstüne kanola alabilirsin onun.
Ha bu kanolaydı değil mi? Aynen.
Aynen aynen, kanola kardeşim.
Biz en son mu arpa dikmiştik?
Biz en son şu an arpa dikili. Ona bir şekil yapacağız. Bu arada ben şunu biraz yıkayayım mı? Ne diyorsun ya? Hop bir dakika dur.
Vallahi yık abi. Sen bilirsin. Abi bu dolu galiba ya. Bu daha fazla almıyor.
Aynen aynen, dolu dolu. O zaten dolu. Peki arpamız ne kadar var? Biz onları satmıştık ama.
Ona bakamıyorum ki abi.
R tuşundan değiştir abi.
Yok yok şu an şeyin altına geldim hiç göstermiyor.
Göstermiyor mu?
Yok bu dolu olduğu için olabilir mi acaba?
Olabilir kardeşim. O zaman onu satalım ya biz. Nereye satalım biliyor musun Cem?
Kanolayı mı?
Aynen. Kanolayı biz gönderelim gitsin.
Nereye satacağız?
Abi akşam yemeğini de gönderebilirsin. Ambara da gidebilir. Haritadan bakarsın.
Abi o zaman ben akşam yemeğine gidiyorum.
Tamam. Evet bu arada ben şunu bir temizleyeyim kardeşim. Hop. Evet mis gibi oldu kardeşim. Sıkıntı yok.
Neyi temizledin abi sen yine?
Biçer döveri abi.
Tamam.
Artık temiz çalışıyoruz. Ne diyorsun?
Vallahi abi ne kadar temiz çalışırsak çalışalım. Bak benim şu an kullandığım traktör de leş gibi. İçi falan hep çamur olmuş.
Ya abi tarlaya giriyoruz. Gözünü seveyim ya. Biz defileye çıkmıyoruz ki.
Abi bir dakika, ben şu an çok büyük bir hata yapıyorum yalnız.
Niye hayırdır?
Bu traktörle gidiyorum ben.
Oo abicim sen maviyi alacaktın.
Abi işte bana hatırlatsaydın.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Cem. Seni kurtaracağım. Bekle kardeşim.
Abi bekleyeyim mi? Çıkar belki ya.
Bence çıkmaz o ya.
O tarladan çıkıyorduk ya çünkü.
Şunu bir bırakalım. Neredesin kardeşim? Geliyorum yanına. Bekle beni.
Gel abi, tamam bekliyorum. Eğitkili manzaraya bak. Bir de lagımız olmasa çok güzel olacak da.
Evet ya. Özellikle sende oluyor değil mi?
E sen kurduğun için oyunu abi. Bütün olay bana şey yapıyor.
600 kilobayt abi. Gözünü seveyim. Muhteşem bir hızım var. Upload hızım.
Aynen abi sen zaten.
Bak görüyor musun? Uyarı ışıklarımı yaktım geliyorum yani.
Abi ışık mışık yakma diyorum sana.
<laughs>
Gözünü seveyim. Yaktıkça bana lag giriyor.
Tamam tamam abi. Dur bakayım alacağım onu.
Bırak abi sen bunu.
Dur bir alayım abi.
Ya ben alırım abi, sen bırak.
Abi gözünü seveyim. Dur yeni traktör ya.
Almıyor deme abi. Hah tamam.
Alıyor kardeşim almaz olur mu ya?
Hadi in kardeşim oradan.
Buyur kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Güzel para bekliyorum senden Cem.
Şu an ne kadar paramız var?
23.974.
23.974. Bakalım ne kadar para verecek bütün olaya.
Aynen bu ekinler çıkana kadar ben de şu traktörü bir temizleyeyim. Artık temizlikçi başı olduk.
Abi bu mavi de çok farklı değilmiş be. Bu da yavaş çıkıyor.
Ciddi misin?
Yani çok hızlı çıkmıyor. Diğeri de sanırım bu tarladan bu hızlı çıkıyordu. Emin değilim ama.
O zaman şey yapacağız abi. Lamborghini şart bize.
Beyaz olan değil mi?
Aynen. Ya da Dodge alacağız artık ikisinden biri.
Neyse ben yavaş yavaş çıkıyorum artık.
Neyse şimdilik işimizi görsün de Cemcim. Şu patatesleri de bir ara okutalım ya.
Aynen işimizi görüyor da. Okuturuz abi, onu da hallederiz.
Aynen patatesimiz de var. Hop. Evet şimdi. Kardeşim temizleyelim. Ver gazı ver gazı ver gazı.
Oo mis gibi mis. 0 kilometre olacak birazdan.
Neyi temizliyorsun şimdi abi sen yine?
Senin bana verdiğin kirli traktör abi. Ondan sonra laf ediyorsun abi ben pis traktörlerde çalışıyorum falan.
Aynen. Onu iyi yıka abi. Onun içini falan da yıka.
İçini dışını her tarafını yıkayacağım abi kardeşim. Sıkıntı yok.
İç dış oto yıkama.
Oto yıkama abi. 5 TL. Yağlama ücretsiz.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben satacağım abi birazdan.
Sat kardeşim.
Nereye veriyorduk bunu? Aynen buraya.
Oo mis gibi mis mis mis. Tertemiz oldu.
Abi paraya dikkat et. Şu an ne kadar dedin?
23.287.
Abi şu an akıyor.
O 50.000.
Oldu mu 50 bin? <clears throat>
70.000.
Hadi bakalım.
90.000.
Bitti.
93.000 abi.
Süper.
Harika. Bu arada bizim ekinler çıkmış ya Cem.
Çıkmış mı abi? Hepsi mi?
Yok tabii ki yarısı henüz çıkmadı. Onları sonra ektiğimiz için. Evet abi 0 kilometre gibi oldu. Gözünü seveyim. Biz bunları ilaçlamayı unuttuk yalnız. Neyse sıkıntı yok ya. Yaparız bir şeyler.
Abi aynen ya. İlaçlama olayını da unuttuk. Neyse.
Neyse tamam sıkıntı yok abi. Problem değil. Şimdi şurayı bir alalım.
Dur bizim tarla ne tarafta ya? Ha şurada. Ben geliyorum abi. Getiriyorum traktörle dorsayı.
Gel kardeşim. Sen dorseyi getir ama istersen bir depoya tekrar bir bak bakalım. Arpa falan var mı? Buğday, arpa. Onları da satabilirsin Cem.
Tamam o zaman ben bir depoya gidiyorum.
Hop şöyle bir dönelim. Abi ben toparlamaya başladım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde çalışıyoruz Cem'le birlikte. Parayı kazanıp ilk işimiz bir tane şey almak olacak.
Ne alacağız abi yine?
Biçer döver abi, bunu da satarım ya.
Abi buğday var, arpa yok, kanola yok, bir de mısır var.
Abi o zaman mısırla buğdayı sen sat ya. Sat gitsin abi, boş ver.
İkisini aynı anda alamıyoruz değil mi?
Yok ikisini aynı anda alamazsın.
Ben mısırı alıyorum önce.
Ben de arpayı topluyorum. Ya aslında fiyatın yükselmesini beklesek iyi olurdu ama
E yükselmedi ki abi kaç bölümdür ya.
yükselmedi. Sen biraz sat da abi, para yapalım biz seninle birlikte.
Aynen. Ben mısırı aldım. Mısırı nereye satacağız?
Şu biçer döveri alana kadar satalım. Hemen bakayım abi mısır içinde.
Oo sis bastırdı abi.
Aynen abi.
1030. Abi mısırı ambara göndersen iyi olur.
Ambara mı?
Aynen. Akşam yemeğinde daha ucuz. Az fiyat veriyorlar.
Abi o zaman birkaç yıl sonra görüşmek üzere.
<laughs> Çok uzak değil mi?
Ben ambara da <laughs> aynen yavaş yavaş gidiyorum, hadi bakalım.
Ya çok yoksa satmana gerek yok ama. Neyse tamam sat ya. Boş ver.
Ya abi satayım boş ver ya.
Sat gitsin. Tamam sat kardeşim.
Sisli yollarda.
Evet bayağı da bir sis bastırdı ya. Şuraya bakar mısın? Evet şöyle toparla. Şöyle bir dönelim. Abi tarlanın ucunu göremiyorum Cem.
Abi ben de yani bak korku filmine döndü iyice.
Aynen Herobrine.
Herobrine çıkmasın abi.
<laughs> Hatta sen oraya gittiğin zaman şey yap. O güneş doğdu kardeşim çok güzel. Araçtan in bir de ben bakayım oraya ya.
Nereye bakacaksın abi?
Yani o ambara bir bakayım nasılmış ya. Nereye bakacaksın abi?
Ya bırak sen.
Şuraya bak ya. Adama bak ya. Hesap soruyor kardeşim.
Abi soruyorum, senin işine gücüne bak. Ambarda ne işin var senin?
Abi takılacaktım ya. Ne iş?
Neyse hadi tamam dur birazdan inerim, daha gelmedim.
Tamam büyük römork sende. Ben de şunu boşaltayım bari şuraya ya.
Dur abi ama göstermeden önce satacağım.
Tamam tamam sen sat kardeşim.
Bakalım ne kadar para verecek. Lan
Evet bu buraya gelmeyecek büyük bir ihtimalle. Şöyle yapalım.
abi şu an ne kadar paramız var?
92 bin.
Şöyle bir şey yapıyorum.
100 bin. 112, 113 bin kardeşim. Çok güzel.
Bitti abi. 113 mü? Tamam ben indim, gelebilirsin abi.
Aynen. Geliyorum hemen. Vay kardeşim şekilmiş burası.
Yani abi işte.
Tamam ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Cem.
Dur abi beni de al bari de.
<laughs> Abi yapıştır. Sen nasıl duruyorsun orada ya?
Ben kendim yürüyorum abi şeyin <laughs> üstünde Allah aşkına.
<laughs> Gel abi gel.
Bari orada durması olsaydı ya.
Gel abi gel sen onu al ben şu işi bitireyim bari.
Talaş için büyük talep geldi abi.
Ya gözünü seveyim ne taleş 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 taleş.
Talaş.
Ne taleşi ya?
<laughs>
Anasını satayım. Biz burada zaten zor bela para kazanıyoruz.
Aynen ya.
Evet şöyle geçelim. Ver gazı. Ver gazı kardeşim. Hop aynen sen şöyle çekil. Biz olayımıza devam edelim.
Ya ben buraya gelirken de yokuş çıktım, dönerken de yokuş çıkıyorum. Bu nasıl iş abi?
O nasıl iş yani? Jeofizik kurallarına göre.
<laughs>
<laughs> Çok imkansız bir şey değil mi?
Aynen. Neyse dur galiba iniyorum şu an. Hızım gayet güzel abi. Tarlaya getiriyorum ben bunu. En son ne yapacağız? Arpayı da mı satacağız?
Arpayı şu an satmayalım ya. Burayı
Buğday vardı galiba. Arpa yoktu da.
arpa yoktu zaten değil mi? Buğday vardı. Sat gitsin buğdayı da.
Vaderstad indirimdeymiş abi.
Oo ne iş lan? Hemen bir bakayım. Neymiş o?
36 saat sonra bitecek indirim.
Acaba şey var mı? Pöttinger. Yok şeyi yok abi. Biçer döveri yok. Hemen bir bakalım. Vaderstad mıydı?
Aynen.
Şuradan ben direkt markayı bir seçeyim bakayım neymiş o.
Abi onu seç de buğdayı nereye satayım onu da söyle bana bari.
Buğdayı nereye satacaksın sen? Şuradan bir çıkayım. Yani neyse bulamadım zaten ya. Buğday nereye gitsin biliyor musun Cem?
Nereye abi?
Zaten şu an yükselişteymiş. Akşam yemeğine gitsin.
Akşam yemeğine mi?
Aynen seninle birlikte bir akşam yemeği yiyelim Cem.
E yiyelim abi. Zaten ben de acıktım.
Buğday parasını akşam yemeği yiyelim abi.
O parayı da orada yiyelim bari ne yapalım.
Değil mi? <laughs> Evet ver gaza. Tekrar arpamızı ektik arkadaşlar. Onları toparlayacağız. Bakalım neler başımıza gelecek. Hep beraber göreceğiz.
Allah güzel çalıştık abi. Güzel iş çıkardık ya.
Aynen ya.
Bu bölüm satış da geçti biraz. Ama para yaptık.
Para yaptık abi. Yani şu anki ihtiyacımız olan tek şey sağlam bir biçer döver Cem.
Aynen. Bir biçer döver de şey yaparsak
Yani hatta ne kadardı fiyat onun? 250 bin miydi? 235 bin. Az kalmış ya, çok fazla değil. 113 bin var. Yani
150 falan lazım. 140 lazım. 200 ne kadar dedin? 260 mı?
230, 235 ya.
Ha, tamam 120 bin falan lazım işte abi.
Aynen aynen 120 bin lazım. Ona göre de şekil yapacağız. Toparla kardeşim. Hatta ben şöyle işçiye kilitleyeyim abi bunu.
Kitle abi kitle. Zaten yeterince çalıştık.
Ya bizim bu aynen bir tane traktörümüz var boşta duruyor. Aslında boşta duran traktörleri satabiliriz değil mi Cem?
Valla boşta duruyorsa satalım. Niye boşuna şey yapalım abi?
Yani aynen çok fazla işimize de yaramıyor.
Para getirir.
Ne kadarmış bu ya? Hemen fiyatına bir bakacağım.
18.500. Buydu değil mi o kullandığımız? Çok da fazla bir fiyatı yok. Evet Cem.
Of of of, laga bak laga.
Ben şunu garajımıza doğru çekiyorum. Güzel bir şekilde çalıştık diyorsun ha.
Abi çalıştık. Ben en son bir satayım şunu.
Aynen, sen onları bir gönder kardeşim. Ben de şunu bir garajımıza bir çekeyim. Olmadı. Güzel bir olaya gireriz kardeşim seninle birlikte.
Kaç oldu paramız abi, sattım.
124.000. Az vardı galiba.
E, iyi. Çok az vardı ya.
Tamam abi. Zaten bizim biçer döver de dolmuş. Tamam, artık bu şekilde ilerleyeceğiz Cem. Güzel bir olaya girdik.
Aynen abi. Aynen.
Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Bölüm bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım güzel bir şekilde para vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.